Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi arkadaşlar? Bizleri de soracak olursanız düğüne geldik değerli izleyicilerim. Bugün düğündeyik. Gülhan abla da burayı çalıştırıyor. Geçen bayramda çektiydim biliyorsunuz.
Burada dayımın torunu de. Gelmedi.
Ondan sonra arkadaşlar Ali dayım da burada değerli takipçilerim. Ali dayım ne iş yapıyor diye soracak olursanız şimdi Ali dayıma çeviriyorum kamerayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ali dayımı gördünüz mü? Ali dayım kolay gelsin. Ne oluyor, nasılsın?
Süt pişirmişim.
Vallahi misirler de kaynatıyorsun. Bizim iler çıkmadan daha misiri getirdin kaynatıyorsun.
Abi işim bu ya.
Gördünüz mü değerli dostlarım, bakın her şeysini hazırladı. Düğüne bardaktan, ketçaptan, mayonezinden, cips tozundan, Tereyağından işte arkadaşlar, kalitesiz ne değil, Ülker'in tereyağından ne başlamış.
Kaliteli yağ kullanırım.
Hazır arkadaşlar. Anlat bakalım ne var ne yok Ali dayı.
Vallahi iyilik organizasyonu da kurdum ona.
Masayı kurdun mu?
Masayı masa arkasına her şey hazır. Şu anda düğüncüleri bekliyor.
İyi.
Burası da gariphane. Bak dondurma
Şöyle bakın arkadaşlar. Anlat bakalım Gülhan abla.
Arkadaşlar dondurma yemeye, misir yemeye, cipsi yemeye. Gelin otururuz burada biz.
Vallahi seni Allah'tan istediğin bir göz, Allah sana verecek iki göz. Hep korkalerde ömrünü bitiriyorsun vallahi.
Öyle olur, ne olacağım? 5 lira gelir mi diye, ne olalım yani.
Oğlan ne verdin oğlanları? Kızlı da gelin ettin, daha ne olacaksın?
Torunlar var.
Ama torunun da anaları babaları var.
Babalar var diye ne olalım? Babalar da bizimle kepaze oluyor. Bak hep buradalar.
Onlar da koştu.
Öyle işte arkadaşlar.
Mele hep geliyorlar. Bak işten çıktı yorgun yorgun buraya geldiler.
Şunu al, iyice sonra gelirler. Anneanne şunu ver, babaanne şunu ver. Azıcık sonra gelir Ali'nin neyi.
Fatma vardı dünya görmedim, görseydin.
Fatma?
Nurdan'ın kızı Fatma.
Ha yine yattı defindi mi bu?
Dükkanda öldürdü beni.
Ne yapar ona da Allah yardım eylesin. Yattı mı yere kalkmıyor ey Ali dayı.
Al, hadi ne?
Böyle Bak ilave Bak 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 Ali
Bak şuna. Şöyle satacağım.
Ali dayım tamam işini bulmuş değerli dostlarım. Gördünüz mü Ali dayınızı?
Balon satacak öyle.
Can biliyorlar onun ne için olduğunu çocukların için.
He, balon satılacak.
Vallahi her modelden de getirin.
Evet.
Ali dayı ama çocuklar kaçırıyor şurada, nasıl olacak?
Onlar kendileri alsın, benim işim olmaz kaçanla. Ben de kaçırdım dün. İlk aldığımda 6 tane kaçırdım. Acemilik olur ilave.
Yine orada patlıyor onlar.
Olsun bakalım Ali dayı, acemilikten olur öyle şeyler. Anlat bakalım Gülhan abla, başka ne gördün?
Vallahi bir şey görmedim. İnce de şu dükkanda oturdum. İnce de bu yanına geçtim.
He.
Ne öreyim? Oradan oraya, oradan oraya geziyor. Her adam gibi.
Oranın şeyleri düğünleri açıldı gayrı.
He.
Orada da kına malzemeleri satıyor. Gelin masası, organizasyonlar var orada da. Çeyizler, şeyler var.
Saldım Durmuş'la Yalçın'ı, yükledik onları, kurdular o yandan, bu yana geldik yine.
İyi yapmışsın vallahi.
Ne öğrenelim?
Aynen öyle, ne uğraşacaksın? Ben de işe götürürüm de Gönül ablayı, düğününe geldim bu be.
He.
Ondan sonra bizimle işe gider. Bu aşırengem gitmedi.
İyi olur.
Gezmeye ayrıldı. Gezmeye gitmiş, doktora gitti. Herhalde yarın gider.
Ben de doktora gittim 13 lira.
Bu tarlaya nem gittiler, annemi götürdü.
He.
Kalbe gittim.
Karşı.
Sen mi?
Ondan sonra bir şeye diye gittik. Bir boydan durma dolar öyle baktılar.
Doktorsuz da olmuyor işte.
Tansiyon ölçtüler, tansiyon.
Vallahi misiri kaynattın Ali dayım maşallah. Ali dayım yapar da olmaz mı o misir? Vallahi maşallah. Vallahi bu hal.
Bu yemeklerde
Gelene kadar biz pişirdik lan.
Hazırladık.
Aa, bu Ali dayım bir şey ver kun demedim Ali dayım. Ben misir yapıyorum, cipsi satıyorum, dondurma satıyorum, balonlardan satıyorum diye evvel kun demedim yazık Ali dayım.
O gayrı ehilleşti. Bu çırakları ehilleştiriyor.
Ali dayım eskiden belli çalışıyor arkadaşlar. Bir gün onun boş günü yok.
Çocuk da anasından
Vallahi anasından doğdu, 15-10 yaşında başladı çalışmaya.
Omuzunu yetiğine yaptı. Omuzunun zoruyla.
Yapılacak.
Mal satmadı, tarla satmadı, mülk satmadı. Çalışmayla yaptı üç katlı binayı. Ha. Üç tane düğün etti.
Ne ya?
Ne verdi, bir kız gelin etti. Bedava olsa onlar. Ey yavrum ey, koş koş.
İki oğlan ne verdin maşallah, düğünlerini ettin.
Kızını da aksa geldi.
Kızı da gelin ettin. Kıza nadir eşya, bir evin dolusu eşya verdi.
Eşya aldım yani ona da çok.
Nurdan'a.
Benim üç, dört tane evladım oldu.
Vallahi çok eşya aldım.
Ali dayım bir kamyon eşya verdi Nurdan'a.
Nurdan da kızım, Yalçın da oğlum olur benim. Damadım Benim damadım olur Yalçın.
Abi o da benim oldu de.
Aynen öyle.
Dört tane evladım var.
Ayırmam ben.
Vallahi.
Gelinlerim
Ali dayı vallahi işin iş Ali dayı, korgelerde yaşıyorsun ya.
Gelinler de karışıyor canım onu deyince yani.
Gelinlerle altı oluyor. Altı evlat oluyor. Üç kız, üç oğlan.
Maşallah gibi senin evde cemaat çok, anan orada öyle ya. Vallahi.
Üç tane kızımız oluyor, üç tane de oğlumuz oluyor, beş tane de torun oluyor, beş tane.
Ha, bu saymayla bitmez.
Torunlar tatlı mı, tatlı mı torunlar?
Bal bal.
Hangisi?
Hepsi birbirinden bal.
Esas.
Vallahi.
Abo. Ali dayı ayrı oluyor mu torunlar?
Ayrısı hiç yok vallahi.
Olur mu lan?
Küçük oğlan sevgili var. Rabia'nın adı Ali ya.
Onun ilk göz ağrısı Sadık ya, Nurdan'ın oğlu.
Jumbo bitti mi lan?
Küçük Recep Asaf küçüğüm.
Öyle mi?
İki ya Rabia'nın.
İki mi?
İki oğlu var. Recep Asaf'ımız var bir.
He.
Ali de büyüğü. Kulomuz var bir de.
İyi maşallah, o da nasıl sünger gibi bembeyaz, nasıl güzel maşallah vallahi.
Kulomuz var.
Nasıl güzel, nasıl maşallah, bazı atıyor duruma görüyorum. He.
Tek ağlıyor ama kulo.
Şimdi dükkandaydık, onu eve saldım, yine getirmedim.
Götürme daha ya, üzeri adam çocuğu düğünde ne öğrenecek?
Yok, getiriyor da hasta, burnu tıkalı, durmuyor.
Hemen ağlıyor.
Bizde saklama işi olmaz.
Ümüş nenem olsaydı rahmetli kaynanam.
Nenem olsa çok sakladı bir arabasında.
Arkadaşlar, Gülhan ablamın bu oğlanları ikiziydi.
El arabasına koydum.
Ümüş nenem el arabasına yatırırdı çocuğuken, 3-4 yaşındayken. O çocuklar da altında hiç kımıldamazdı. Üstüne sura örterdi. Nereye gidiyorsun Ümüş nene, Ümüş bacı derlerdi. Çörek etmeye gidiyorum, bazlama etmeye gidiyorum, hamur götürüyorum derdi. Hiç kimseye göstermezdi, o ikizleri büyüttü. Arkadaşlar.
Çocuklar da hiç seslenmezdi içinde.
Vallahi maşallah.
Çullardık.
Ama temi bir de
Kımıldasa ne diyecek avratlara? Çocuk kımıldasa anam bu çocuğumuş deseler ne diyecek? Hiç kımıldamazlardı.
Kımıldamazlardı vallahi.
He,
Öyle.
öyleydi.
Durmuşu saklamadınız he.
Ali Bey aban seni de sakladı mı?
Bizimkiler yine o kadar saklanmadı. Bu en çok saklanan bu.
Bunu çok sakladı.
He. Bunu hiç kimseye göstermez derler.
Şunu mu he, onu da çok sakladı. Anne onu da çok sakladı güzel diye.
Gece kalkardı rahmetlik Şerif neneme varırdık. Gel hele gel, çocuklar durmuyor.
He. Abari. He.
Çıkın çizerdi.
Bu hanıma. Ha. Yanında işçi.
He.
Ha, patron bu.
Abo.
Ben de bir halayım.
Akşam oldu mu hesapları alır elinden, bana bir ciğer parası tamam.
Yeter, o bile çok. Ciğere de almasa yeter. Ciğer almasa da yeter. Değil mi Gülhan abla?
Yeter oğlum lan, ciğer alınacak, mazotu konacak.
Harçlık olacaktı.
Harçlık olacak.
Aynen öyle.
Değil yani.
He.
Bana günlük 3 lira verdin mi masraf yeter.
Senin üç tane araban var. Onlara birer milyar mazot koysan 3 milyar eder Ali dayı. Ondan sonra şora gideceğim. Bak bir transportun var, iki taksin var, bir doplon var.
Ya, araba sürüyorlar şey, kumlarını kim götürecek şey, mucurları.
Daha kız arabalar orada.
Doplomuz yok lan bizim.
Belediyeden çıktı mı?
Beyaz doplonuz nerede?
Onu sattık, karayı aldık ya.
Karavella aldın mı?
Şu var dışarıda şu. Ne lan onun adı ne?
Toyota, Toyota.
He, üç tane arabası var hele.
Toyota var, Opel var, şunun adı ne?
Transportör.
He, o var, üçü var.
Olsun.
Bir de şunu yap, çek de sağ organizasyonu görsün.
Çektim evvel kun onu.
Arabayı çek.
Arabayı çektim evvel kun dükkanın önünde. Vallahi çektim.
Karavelli
Dükkanın önünde çekmedim mi? Çektim dükkanın önünde. Vallahi çektim.
Çektim, baktım.
Çektim, çektim. Vallahi çektim dükkanın önünde arabanı.
He.
Abo biz de...
Aman Allah herkese versin.
Amin, amin. İnşallah.
Herkesin versin dar dağlara, şeylere, he. Darda koymasın Allah.
Amin.
Sonra niye çok ha?
Ne bileyim. Hep çok.
Su birikiyor ya, su birikintileri olduğu için Gülhan abla.
Birleşik mi?
He, Birleşmiş okullar gidiyor.
Altına iniyor.
6'da. He. Çalgı gelir, anca geliyor çalgı.
Geçtiler ya.
6'yı geçti.
Saat 12 geçiyor 6'yı.
Görüşürüz Hamdi.
6'yı geçti şu an.
He, 6'yı 12 geçiyor.
Yok dükkan açık mı, kapattın mı?
Yine kapattım, buraya geldim. Açık, niye kapatayım?
İyi.
Kapatmadım.
Orayı iyileştirmiş.
Orayı iyileştirmiş, organizasyonu yüklediniz, saldınız buraya.
He.
İyi, iyi yapmışsınız.
Gündüzleri oradayım, akşamları buradayım.
İyi, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, devam ederek. Hadi Gülhan abla, var mı diyeceğim bir şey?
Haydi yok.
Allah'a emanet olun. Like atın, meşale alın, beğeni yapın.
Abo Mısır'da nasıl olmuş diyor Allah Ali dayı. Canımızı işte diyorsun, karıştırıp durma git ya. Neyse arkadaşlar, devam ederek haydi.
Eli tutulmaz evet.
He. Evet arkadaşlar, şöyle bir düğünde otururken kimleri gördüm sizlere bir çekeyim dedim değerli takipçilerimiz. Marşal abi selam, bir konuş bakayım be.
<laughs> Ne oluyorsunuz arkadaşlar? Düğüne geldik İlayet yeğenimle bu ondan sonra da nutuk çekiyor ne bileyim valla.
Ne olup ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Allah daha iyisi gelimin iyisin, iyiyim arkadaşlar.
Parçayı diyordun bitti mi?
Ne bileyim daha bu sarmasını diyordum, daha üç sarma var, domates var, onlar da ölecek.
İyi. Otlar ne biçtin ya?
Otlarının içini biçti cezabanın içi duruyor.
He.
İşte otunu aldı, ben de diyordum.
He.
Daha da ondan sonra içi de duruyor, onu da yarın sabahla diyeceğim. Bayağı da iz kaldı.
İyi iyi, biberlerin iyi mi bu sene?
İşte kupre veriyorum daha biberlerine iyi diye Allah'ım.
Kuple verme daha hemen çillerini yakar.
İyi diye vallahi.
Çillerini yakar kuple verme.
İşte veriyorum ondan sonra iyi olsun diye. Demin yine
Etli yağını mı pişirdin, nohutu mu pişirdin etini?
Nohut yemeği pişirdim he. Öğlen yenecek melimen içtim.
He.
Yine gittim içeride duruyor. Düğüne geldim ne olayım arkadaşlar.
Yaşmanı indir.
O işim işlerim yok.
Ha. Vallahi maşallah iş adamısın. Geçen nasıl çektik senin balkonda meşrubatı içtik de.
Şeyle sular lan o boş durmaz.
Biliyorum biliyorum, ben bahçesini ne çektim gördüm ben.
Çalışır.
Ne olayım çalışmayınca da iki tane üç tane.
Cızına çarpıyor.
Avraham var, Hacer'im var, ondan sonra Özlemim var.
Çoluğum çocuğum ne yiyecek diye.
Yiyecek çoluğum çocuğum ne yapayım arkadaşlar.
Misiller çıktı mı bana da benim de bahçe yok.
He.
Bir tane miroşum var.
O misiller çıktım eve geleceğim.
He.
Mangal yapacağım. Mangalın üstüne misiri pişireceğim.
Pişirelim.
He, et çok.
Tamam. Tam et var mı?
Abo dolaplar dolu.
Et dolu mu? Tamam.
Vallahi.
Misiller çıktı mı eti sen çıkar dolaptan.
Et çok.
Derin dondurucu dolu, öteki dolap dolu.
Vallahi.
Şu an ne var?
Vallahi.
Tosun kestim, tosun.
İyi yapmışsın. İyi iyi.
30, 37 milyara.
32 milyara.
Ee.
Apo iyi. Vallahi bu önde düğüne dek geldik. Seninle nasıl dek geldik? Hacı abla gelmeyecek mi?
38 milyara lan.
Kaç kişi? 5 kişi mi kestiniz?
5 kişi.
He.
Gelecek mi düğüne?
İki kuva et, bir kuva kemik.
Şey gelmiyor, Hacer abla gelmeyecek mi?
Gelecek, gelecek, gelecek.
Öyle işte. Ne olup ne yapıyorsun? Sağlığın sıhhatin nasıl? Nasıl oldu miden ne?
Midem ağrıyor arkadaşlar da öyle bağırmıyor. Bazı işte ağrıyor. Bu önde yine ağrıdı.
Avranın daha ne kadar var?
Ekmek yiyemedim.
Abla doğurdu mu?
Avrada işte 10 günün hemen ancak
Az kalmış. Miroş oğlan görüyor.
Hacer abla değil, Hacer abla da var daha. Hiç doğurmadı.
Mira oğlan mı diyor Miroş?
Daha o da var. Yok. Evde.
Geçen beni çarşıda gördü, babasıyla annesiyle geziyor. Abu baba ben bunu YouTube'da gördüm Rafet abi diye. <laughs> Nasıl koptup geliyor bana. Öyle işte arkadaşlar, Manış halamla otururken bir
Ne bileyim vallahi arkadaşlar. Ne öğreneceğim işte yalan dünya.
çekelim dedim.
Gidersek bir iyilik demiş, yaparsak bir kötülük. Öyle öyle yaşayıp gidecek, ne öğreneceğim.
Yalan dünya ne öğreneceksin?
Vallahi.
Manış halam ne örsen başka?
Öğlenle çalıştım, ondan sonra da yattım, uyudum.
Günde bir gün gidiyor, günde bir ömür gidiyor.
Yattın uyudun uyandın düğüne mi geldin?
İyice bulaşığım vardı, onları yıkadım.
Evlerimi süpürdüm de.
Bir kahve yaptım, onu içtim.
Kendi başına. Bilini yapmayın ey kaybeyi.
Niye bilmeyeyim, benim kafam kazan havalı mı?
Niye bilmeyeyim
Allah arkadaşlar, bu ne diyor vallahi. Arkadaşlar bu da iyice bir ol.
Yapamadım.
Ben kahve niye yapamayayım?
Vallahi iyi.
Elimi ayağımı tutmuyor.
Kızlarım geldi baktı.
Vallahi kahve yaparım. Bir çay pişiririm kekli gibi gibi. Vallahi.
Salçasızlar, bibersizler de.
Karıksız katıksız avrat diyelim ondan sonra. Karımı da alırım, katımı da alırım, evime her şeyimi alır, doldurur korur.
Vallahi sen yapan, sen işi bilin.
Vallahi kimsenin eline bakmam, ben avradın kralıyım. Allah.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Vallahi ben avradın kralıyım, öyle onun bunun yaptığı işine annem ben arkadaşlar.
Esas işin gördüğü hiç hoşlanmıyor ben biliyorum.
Hoşlanmam vallahi, elimizi gördüm ben.
Çizgiyi neye çarparken nasıl çarpıyorsun? Kuryanen vura vura. Hacer abla YouTube'a çekiyor, annemine bakıyor. Manış bacıma bakar diyor, çizgiyi nasıl çarpıyor diyor annem.
Çarparım ben işte hastalığı olmuyor ya, evet koyacağı öyle bana.
Gördüm kızı.
Çekmesin o yaptıktan sonra çeksin.
Tarlaya da koyacağı öyle, bana da koyacağı öyle.
Tarlanı çektik.
Annem nasıl diyorlarmış, bir tek tarlada ot çok diyorlar.
He,
Taş yok diyorlar.
hep toplan mı?
Hep toplarım, bir de çıkır bunu.
İşi iyi görüyorsun.
Kopuk gibi tarla, kopuk kopuk arkadaşlar.
Vallahi işi iyi görüyorsun, tertemiz görüyorsun.
Tarlamı kopuk gibi görüyorsunuz ben Şahir Kanal YouTube'da.
Aynen öyle vallahi.
Abcızı çarpıyor manışları. Yani.
Bak bak gördü, annem görüyor senin çizi çarptığını. Neyse değerli takipçilerim, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Haydi.
Haydi arkadaşlar, iyi selamlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bazı bazı ben ondan sonra konuşurum sizinle.
İzlendi, izlemeden geri kalmam de.
İzlemeden geri kalmam, ben Hacer'imle ne konuşurum.
Haydi görüşürüz arkadaşlar, devam ederek sonra ilerleyen günlerde, saatlerde.
Yeşil gözlere kalın benim olacak sandım. Yeşil gözlere kalın benim olacak sandım. Eğer vefasız mısın yazık sana inandım. Eğer vefasız mısın yazık sana inandım. Hülya, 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 Hülya neden böyle Hülya? Derdin söyle Hülya, neden böyle Hülya? Neden?
Ah benim sarkımı da gelin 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 gelin, bir kız aldı aklımı gelin, bir kız aldı aklımı eller. Aslanım olur mu böyle? Aslanım sen doğru söyle. Aslanım olur mu böyle? Hop! Eller. Aslanım olur mu böyle? Aslanım sen doğru söyle. Aslanım olur mu böyle? Hop! Hop! Tepeci derine, haydi anam haydi kızım, kızını sırma beline aman, kızını sırma beline. Eller! Burada gelin ermez, haydi anam haydi kızım, kızını sırma beline aman, kızını sırma beline aman.